Hiç unutmuyorum. Yine böyle bir anda dedi ki biz eğer ölürsek de boş ver Diyarbakırspor şampiyon olsun ama ertesi gün ölelim dedi.
İlk ateşi atlatmıştı Gaffar Okkan. Belki direksiyondaki özel kalem müdürü Mehmet Kamalı kurşun yağmurundan kurtulabilmek için gaza daha büyük yüklenmişti ama asıl pusu ileride kurulmuştu.
Bu şehrin hak ettiği, Türkiye'de beş büyük kulüpten bir tanesi olan Diyarbakırspor'un hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım. Teşekkür ederim.